Merhaba. Arkadaşlar, İngiliz ya da Amerikalı gibi İngilizce konuşamayabiliriz. Amerikalı veya İngiliz veya Avustralyalı olmadığımız anlaşılır ama ilginç bir şey var. Onların kullandığı ifadeleri kullanmak çok yararlı. İletişime sıcaklık katar. Bununla ilgili bir hatıram var. Onu size anlatayım. Evet, hatıram şöyle. Bir gün bir seminerde bir Alman hanımefendiyi, daha doğrusu Avusturyalı hanımefendiyi dinledik. Yani Alman olduğu, ana dilin Türkçe olmadığı besbelli. Fakat e, hayatını anlatırken bize ait bazı ifadeler kullandı. Geçen gün dedi kayınvalideme gittik, dolmalar yapmış, parmaklarımız, parmaklarımız yedik gibi ifadeler böyle çok hoşumuza gitti. Niye? Yani bizim aşina olduğumuz kavramlar, deyimler kullandı. Şimdi tabii Türkçe konuşan Alman ya da İngiliz çok fazla görmüyoruz. Ayrıca bir sempatimiz olabilir de. Fakat bu bence bütün dillerde böyle. Yani sizin İngiliz veya Amerikalı olmadığınız anlaşılsa bile sorun değil. Onların ifadelerini kullandığınızda iletişim daha sıcak oluyor. Çünkü bunlar konvansiyonel ifadeler. Bir de ana dil İngilizce olmayanlar da sizi rahat anlar. Yani İngilizlerin kullandığı ifadeleri, Amerikalıların kullandığı ifadeleri kullanırsanız iletişimde kolaylık sağlar size.